İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Kutbüddin Bahtiyar Kaki rahmetullahi aleyh eğer namaz kılmıyorsa, bu zat buyuruyor ki, biz aciz birer kuluz. Rabbimizin emrine itaate memuruz. Zira yaratıldı ki bu insanlar ve cinler yalnız Hak Teâlâ'ya ibadet eylesinler. Nitekim bir büyük zat buyurmuş ki, bir kişi namaz kılmıyor ise dünyada ne ki işi? Yani hiç üzülmüyor, etmiyorsa hiç tasa, ölmesi hayırlıdır onun yaşamaktansa. Sahabeden biri de Resul'e geldi bir gün. Dedi ki, ben mahvoldum, bana dua buyurun. Ne oldu? Buyurunca dedi ki, kervanımı vurup aldı haydutlar, para ve mallarımı. Onun bu sözlerine karşılık Resulullah ona buyurdular ki, şükür elhamdülillah. Korktum diyeceksin ki, ben bir namaz vaktine yetişemedim bugün iftitah tekbirine. Böylece bu tekbirin ecrinden mahrum oldum. Bu yüzden çok üzülüp diyorsun ki mahvoldum. Bu kıssayı anlatıp buyurdu ki, din budur. Mü'min namaz kılarak bulur rahat ve huzur. Alimler buyurur ki, namaz vakti geçerken üzülmeyen kimsenin imanı gider hemen. Eğer üzülüyorsa imanı var demektir. Maksat onun emrine ehemmiyet vermektir. Bir mümin kul olarak nasıl namaz kılmaz ki? Nefes almak gibidir bu dinde namaz sanki.
Yine bir sohbetinde buyurdu: Ey Müslüman! Beş vakit namazını geçirme sakın, aman! Çünkü bu Rabbimizin biz kullara emridir. Mü'min olan bu emri tam yerine getirir. Nitekim buyurdu ki o Resul-i Kibriya, kim özürsüz bir namaz bırakırsa kazaya, o kişi seksen hukbe ateşte yanacaktır. Bir hukbe seksen yıllık bir zaman olacaktır. Her vakit geçtikçe de kaza edecek kadar, bu bir namaz terkinin günahı kat kat artar. Birkaç namaz olursa çetin olur bir hayli. Yarın mahşer gününde çok zordur onun hali. Her ne olursa olsun bir an geciktirmeden kaza namazlarını bitirmelidir hemen. Namaz kılmayan kimse Hakk'ın azametini düşünüp anlamalı işin vahametini. Bu hadis-i şerifin şiddeti karşısında insanın erimesi lazım gelir aslında. Hadiste buyuruldu: Günah işleyen kimse pişman olup Rabbinden affını diler ise Allahü Teala'yı çok merhametli bulur. Onun bu pişmanlığı affına sebep olur.
Sevgili dinleyiciler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, neticeye sabırla ulaşılır. Netice almak isteyen sabırlı olur. Sabır, yüzü ekşitmeden başa gelen dert ve musibeti yudum yudum içine sindirmektir. Sabır, emirleri yapmakta, yasaklardan sakınmakta, başa gelen bela ve musibetlerde tahammül etmek, katlanmaktır. Sabır, bütün hayırların, iyiliklerin anahtarıdır. Dünyaya geldiğimiz andan itibaren her menzile sabırla ulaşılmaktadır. Çocuğun büyümesi, eğitimi sabretmeye bağlıdır. İyi bir insan, iyi bir Müslüman olmak sabırla ele geçer. Zaten din büyükleri sabır bütün hayırların, sıdk kurtuluşun ve şükür de bereketin anahtarıdır. Kimde bu hasletler bulunursa o en yüksek manevi mertebelere kavuşur buyurmuşlardır.
Abdullah İbni Abbas Hazretleri kızının vefat ettiğini öğrenince, önce inna lillah ve inna ileyhi raciun der ve akabinde de bu mahremdi, Allahü Teala bunu örttü, yardıma muhtaç idi, himayesini aldı. Bizim için de bir mükafat idi, onu bizden önce gönderdi der ve iki rekat namaz kılar. Namazı kıldıktan sonra Allahü Teala'nın Bekara suresinin kırk beşinci ayeti kerimesinde sabır ve namazla yardım isteyin mealindeki emrini yerine getirdik buyurur. Sabır dinin yarısı, namazsa dinin direği. Bu ikisine yapışan hedefine ulaşır, maksadına kavuşur. Peygamber Efendimiz sabreden zafere kavuşur buyurmuşlardır. Abdullah Mürteiş Hazretleri, bütün işlerin neticesinin sıhhatli ve faydalı olabilmesi için iki şart vardır, sabır ve ihlas buyurmuşlardır. İsmail Fakirullah Hazretleri tevekkül etmek, teslim olmak, sabretmek ve rıza göstermek Allahü Teala'ya varan yolun esaslarıdır buyurmuştur. Yahya bin Muaz Razi Hazretleri ise kıyamet günü fakirlik ve zenginlik tartılmayacak. Fakirliğe ne ölçüde sabredilmiş ve zenginliğe ne ölçüde şükredilmişse o hesap edilecek. Mesele çok fakir veya çok zengin olmak değil, çok sabretmek veya çok şükretmektir buyurmaktadır. Ebu Ali Dekkak Hazretlerine sabır nedir diye sual edilince cevaben buyurur ki, sabır ismi gibidir. Zira sabır ilaç olarak kullanılan tadı acı bir ağacın adıdır. Sabırlılar dünya ve ahiret izzetine konarak necat ve kurtuluşa erdiler. Çünkü onlar Allahü Teala'dan onunla olma şerefine nail olmuşlardır. Allahü Teala bunun için şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir buyurmuştur. Sabrın tarifi ve sınırı takdire itiraz etmemektir. Şikayet yollu olmaksızın başa gelen musibetleri açıklamak sabırsızlık olmaz. Allahü Teala Eyüp aleyhisselam kıssasında biz onu sabırlı bulduk. O ne güzel bir kuldur buyurmuştur. Halbuki o Eyüp aleyhisselamın başıma bu dert geldi dediğini haber vermiştir. Bu ümmetin zayıfları ruhsatla, izin verilen şeylerle amel ederek sıkışık kalmasınlar ve nefes alsınlar diye Allahü Teala Eyüp aleyhisselamın başıma bu dert geldi dediğini bildirmiş ve böyle şeyler söylemeyi haram kılmamıştır. Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurdu ki, kulun Allahü Teala'yı sevmesinde samimi olup olmadığı, başına bela ve musibet geldiği zaman ortaya çıkar. Bela ve musibet geldiğinde sabır ve sükûn halini muhafaza edebiliyorsa, o gerçekten Allahü Teala'yı seviyor demektir. Musibet ve fakirlik zamanında sebat gösterebilmek bu sevgiye delil ve alamet yapıldı.
Birisi Peygamber Efendimiz'e ben seni seviyorum deyince fakirlik için bir elbise hazırla buyurdu. Bir başkası gelip Peygamber Efendimiz'e ben Allahü Teala'yı seviyorum deyince bela için elbise hazırla buyurdu. Halinizden şikayette bulunmayın, sabredin, feryat etmeyin. Allahü Teala'ya rızası için yapılan sabırlar ve tahammüller asla karşılıksız kalmaz. Onun için bir an olsun sabrediniz, mutlaka senelerce bu sabrın mükafatını görürsünüz. Ömrü boyunca kahraman lakabıyla meşhur olan bu lakabı bir anlık cesareti neticesinde kazanmıştır buyuruyor. Ahmet Yekdest Cüryani Hazretleri, dünyanın esası mihnet, sıkıntı üzere kurulmuştur. Sıkıntınınsa sabretmekten başka reçetesi, katlanmaktan başka kurtuluş yolu yoktur. Şu üç sabır çok sevgilidir. Bunlar taatte, hakka kullukta, günah işlememekte, bela ve mihnet anında sabırdır buyurmaktadır. Molla Abdurrahman Cami Hazretleri de ihtiyarlık gençliğin sonu ve neticesidir. Netice ise başa bağlıdır. Gençliğini iyi geçirenin ihtiyarlığının da iyi geçeceği umulur buyuruyor. İslam alimlerinin büyüklerinden olan İmam-ı Rabbani Hazretleri de şöyle buyurmaktadır. Her gün insanın karşılaştığı her şey, Allahü Teala'nın dilemesi ve yaratmasıyla var olmaktadır. Bunun için iradelerimizi onun iradesine uydurmalıyız. Karşılaştığımız her şeyi aradığımız şeyler olarak görmeliyiz ve bunlara kavuştuğumuz için sevinmeliyiz. Kulluk böyle olur. Kul isek böyle olmalıyız. Böyle olmamak, kulluğu kabul etmemek ve sahibine karşı gelmek olur. Allahü Teala hadisi kutsi'de buyuruyor ki, kaza ve kaderime razı olmayan, beğenmeyen ve gönderdiğim belalara sabretmeyen benden başka Rab arasın. Yeryüzünde kulum olarak bulunmasın. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Evet, hoş bulduk.
Bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Ben diyor e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, onun kabrini ziyarete gittim. Orada işte yanlarında hemen Enver abinin kabri de var ve aile efradı var. Hepsinin e, mezar taşlarında e, Arabi, Arapça yazı gördüm. E, buradan anladım ki bizim de buna dikkat etmemiz lazım.
Mezar taşlarını bu şekilde yaptırmamız lazım. Doğru mu anlamışım yoksa onlara has bir şey midir bu diyor.
Yok, onlara has bir şey değil. Doğru anlamışsınız. Kitaplarda böyle yazılıyor. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh kendileri Saadet'i Ebediye'de bu şekilde yazmışlar. Ve kendi vasiyetleri de öyle. Doğru yazılması.
O zaman sorayım ben daha açık ifadeyle, bir mezar taşında ne yazmalı, nasıl yazmalı?
Doğrusu bu. Mezar taşında ismi, bir de doğum ve vefat tarihi, başka bir şey yok.
Arabi olarak.
Evet, Arabi. Yok, şey itibariyle e, e, o e, Kur'an harfleriyle e, şeyde Türkçe yazmak suçu olduğu için e, mesela sadece kendi ismi veya şey e, mesela e, Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi teala aleyh Hüseyin Hilmi bin Said. Babaları Said ya. Said oğlu Hüseyin Hilmi. Bu şekilde yazılır. Mesela Enver abilerinki de Enver bin Nazif. Nazif ya babaların ismi. Bu şekilde yazılabilir. Bu şekilde e, yazılabilir. Veya sadece isimler yazılır. Çünkü orası saltanat yeri değil. Ee, ha çevrilebilir. Etrafını hani tuğladır, mermerdir veya demir parmaklar neyse onlarla yapılabilir. Tabii şimdi hatıra şey gelebilir. Peki Osmanlı döneminde, Osmanlı döneminde o şeyden çıkarmışlar. Mesela Osmanlı'nın başlangıç dönemlerinde bu yok. Sonradan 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 mezar taşlarını falan süslemeye başlamışlar.
Büyük taşlar var mesela dikili bizim Eyüp mezarlığında falan görüyoruz.
Hı hı.
Orada uzun uzun Osmanlıca da olsa ya da Arapça da olsa uzun uzun şeyler yazıyor.
Hı hı. Yazıyorlar. Buna gerek yokmuş.
Hmm.
Buna lüzum yokmuş. Bir de bu Cumhuriyet döneminde var. Neydi? Ee, ben bir tomurcuk gül idim, açmadan soldum diye böyle uzun uzun yazıyorlar. Fotoğraf yapıştırıyorlar. Ondan sonra bu şairdi, bu bilmem neydi falan, onun şiirinden, şiirlerinden alakalı.
Şiirlerinden örnekler falan.
Onların hiçbir faydası yok.
Temelde yazdırmış, hastayım dedim, hastayım dedim, inanmadınız demiş.
Ne oldu? <laughs> Öldüm işte diyor.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
<laughs> Oldu. Dolayısıyla, dolayısıyla e, sade olmalı. Hatta yani konu konuyu açıyor da mesela Selçuklu buna dikkat etmiş. Ama Osmanlı hani güçlü bir devlet oraya yansıtmaya kalkma, yansıtılmış. E, kıble duvarının süslü olmaması gerekiyor camilerde. Selçuklu'da var bu. Ama Osmanlı döneminde e, ona kaymışlar. E, bayağı e, kıble duvarını falan da süslemişler. Camiler de sade olmalı. Mesela e, tabii yapı itibariyle e, o konuda da kendi gücünü göstermesi gerekiyor da mesela Selçuklu hem mescitler, camiler sade hem de İslamiyet'in bildirmiş olduğu fıkıh kitaplarına uygun yapmış. Nasıl yani? Dikdörtgen şeklinde ama şeye paralel. Dikdörtgen kıbleye paralel yapmış. Yani yani şu mesela Konya Selçuklu'ya başkentlik yaptı.
Selçuklu sultanları bir Alaaddin Tepesi var Konya'nın orta yerinde. Yığma Tepe diyorlar ya, bilmiyorum mahiyetini. Ben tarihçi değilim zaten. Ee, tepenin altında köşk, saray sultanın. Tepeye cami yapmış. Alaaddin Camisi. Ama tepenin bir ucuna öbür ucuna kadar. Dikdörtgen şeklinde. Hep böyle şeylerle e, mermer direkler var ama ağaç örtü.
Ağaç.
Ha, ağaç örtü tam. E, mesela biz o zaman İmam Hatip Okulu'nda bin beş yüz kişiydik. Cuma günleri bizi götürürlerdi. bin beş yüz kişi içeri girdiğimiz zaman kaybolur giderdik. E şimdi e, safın bir ucunda bakan öbür ucundakini göremez.
Hmm.
Öbür ucundakini göremez.
Bu kadar canım.
E, zaten o bin beş yüz kişi gidiyorsun, bir buçuk saf ya oluyor, <laughs> oluyordu o. Dikdörtgen şeklinde yapmış.
Bir de şey var ya, birinci safta bulunmak e, evla olduğu için.
Heh, evla olduğu için. Ona da yani şeye fıkıh kitaplarında bildirilen o şeye daha uygun yapılmış. Ama Osmanlı döneminde e, tabi o zaman Hristiyanlar işte yaptıkları kiliselerle övünüyorlar, şey yapıyorlar falan. E, onlara bir cevap vermek gerekiyor. O cevap sebebiyle camiler süslenmiş, kare şekline e, döndürülmüş, e, ihtişamını belli etmek için veyahut da değişik planlar uygulanmış falan. Onun için e, hani bazen diyorlar efendim işte Osmanlı döneminde de kabir taşları böyle yazılmış, çizilmiş, e, cami duvarları süslenmiş. Yani yapılan şey yanlışsa yanlıştır. Osmanlı'da yapsa, Selçuklu'da yapsa, kim yaparsa yapsın. Yanlış yanlıştır. Sade olmalı ve o şekilde gösterişten uzak olmalı. Çünkü ibadethane oralar. Mezarda aynı şekilde zaten altındaki kalkıp da mezar taşını okumayacak. Tamam. Ona faydası yok.
Bir başka e, soru. E, dinleyicimiz diyor ki Mektubat kitabında e, İmam Rabbani Hazretleri e, doğru yolda olanlara selam olsun diyor.
Ve aleykümselam.
Bazı bazı yerlerde Allah-u Teala'nın sevdiği ve seçtiği kullara <laughs> selam olsun diyor.
Ve aleykümselam.
<laughs> Bazı yerlerde. <laughs> O zaman cevabı almış olduk siz öyle deyince. Bu selamları almak e, gerekir mi? Biz diyor kadın olarak alabilir miyiz diyor.
Tabii alabilir. Ee, şimdi hüsnü zannediyoruz. Öyle mübarek bir zattan aynı şekilde yani belli bir zamana kayıtlı yapmamış onu. Yazmış onu. Yazmış onu. Ee, efendim tam doğru yolda değilsem, eğer doğru yolda olmasam zaten İmam-ı Rabbani Hazretleri'ni sevemem ben. İtikadı bozuk olanlar İmam-ı Rabbani Hazretleri'ni sevmez. Sevemez. Ee, itikadı bozuk olanlar, Şiisi, Mutezileti, Cebriyesi, bunlar e, Evliya-i Kiramı, Vehhabisi, bunlar hiçbir zaman e, ne ehl-i sünnet alimlerine rahmet okur, ne böyle mübarek zatlara, Evliya-i Kiram'a aynı şekilde hürmet ve saygı gösterir.
Vehhabisi.
Hatta düşman olurlar. Allah Teala'ya düşman oldukları için Allah Teala'nın sevdiklerine düşman olurlar. Ee, onun için e, alınır herhangi bir mahsur söz konusu değil efendim.
Silsile-i Aliye büyüklerinin isminin yazılı olduğu kağıdı e, bazen kalbimin üzerinde taşıyorum bereketlenmek için. Bir mahsur olur mu?
E yok, onu hani ibadet şeklini çevirmemeli, o şekle getirmemeli. Çünkü dikkat çıkar, çeker, o ha böyle yapılıyorsa öbürsü başka bir şey çıkarır. E, biz kağıdı değil, onların sevgisini taşımalıyız kalbimizde.
Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var hocam. E, dört rekatlı bir namazda bilmeden beşinci rekata kalktık. Dolayısıyla dördüncü rekatın tahiyyatını okumadık. E, ne yapmamız lazım? Nasıl hareket etmemiz lazım?
Efendim, beşinci rekatta rükûya gitsek bile secdeye gitmeden hatırlarsak hemen oturacağız. E, tahiyyat okuyup secdeyi sehvi yapacağız. Ondan sonra tahiyyattan Rabbena kadar selam vereceğiz. Namaz bitecek. Peki beşinci rekatın secdesine gittiysek, kadi ahire dördüncü rekatta oturmadık. Namaz gitti. Bak, namaz gitti. İade etmek lazım o namazı. Peki oturup kalsaydık namaz gider miydi? Gitmezdi. Altıncı rekatta tamamlardı. Secdeyi sehvle namaz yine kurtulurdu. Ama kade-i ahirede farzı terk ettik. Dolayısıyla onun telafisi yok artık. Telafisi olmadığı için rükudan rüküye kadar müddet verilmiş. Rüküye gitsen bile secdeye gitmeden önce hemen oturursan kurtarırsın. Hemen oturursan kurtarırsın. Ama dördüncü rekata oturdum da beşinci rekata kalktım. Rükûda hatırladım. Gene oturacağım. Secdeye gittim. Altıncı rekat tamamlıyorum. Ee, secdeyi sehivle namazımı kurtarabilirim.
Hmm, orada tahiyyat, son, son tahiyyata e, oturup oturmamak mı önemli?
Evet, oturup oturmamak. Çünkü orası farz. Kadi ahire farz. Farzı terk edince namaz gidiyor.
Oturmayan beşe kalktı direkt oturmadan. Hatırladığı anda oturuyor. Secde-i sehiv yapıyor, bitiriyor.
Namazını bitiriyor.
Hatırlamazsa namaz gitmiş oluyor.
Namaz gitmiş oluyor.
Ne yapacak? Onu artık hmm, o namaz bitti.
Yeniden kılacak.
O namazdan çıkacak.
Evet. Yeniden kılacak onu.
Bir başka e, dinley ona geçmeden önce başka bir şey daha sorayım. E, başka bir dinleyicimizin sorusuydu bu da. E, vitir namazını öğlenin e, son sünneti yerinde kılabilir miyim diyor. Kaza olarak.
Kılınır. Bir mahsur yok. Kılınır. Hani yası uzun oluyor veyahut da denk gelmiyor falansa.
Hani bir de gece kılınıyor falan ya böyle onun için kafasına takılmış olabilir dinleyicimizin.
Ha ha. O konuyu açtığınız için iyi oldu. Yani açıkça şöyle söyleyeyim ben. Akşam ve yatsı namazları, kazaya kalan akşam ve yatsı namazlarını gündüz kaza edebilir miyim? Tabii. Peki öğle ve ikindiyi akşam yatsıdan sonra kaza edebilir miyim? Tabii. Namaz kazaya kalınca vaktinde kılma şartı kalkıyor. Vaktinde onlar kaza etmek şart değil artık. İstediğimiz vakitte namaz kılması mekruh olmayan, mahsurlu olmayan her vakitte kaza edebiliriz.
Bir dinleyicimizin sorusu şöyle. E, dinimiz İslam sitesinde diyor, kasten terk edilen namazın kazası olmaz. Mazeret sonucu terk edilmişse kazası olur. Zaten biz yazılarımızda bunu belirtmiştik deniyor. Ee, acaba ben mi yanlış anladım diyor.
Efendim İbn Teymiye'nin görüşü o. Orada belki onları naklederken veyahut da sualin içerisinde de olabilir.
Ben oradaki o hükmü aldım buraya her ihtimale karşı hocam. Şöyle yazıyor. Fu, e, Hanefi fukahasının kaza namazlarıyla ilgili meşhur ve zahirur e, rivayet olan kavli şudur. Kazaya kalmış namazları kılmak nafile kılmaktan daha önemli, daha münasiptir. Yalnız maruf sünnet ve nafileler bundan müstesnadır. Bunlar nafile niyetiyle kılınır. Fukahanın kavline ne dersiniz diye bir soru gelmiş. Orada bu hüküm sadece özürle kazaya kalan, özürle kazaya kalan namazlar içindir. Terk edilen namazlar için değildir. Aynı ifade bizim yazılarımızda da vardı. Böyle söyleyenlerin hatası kasten yapılanla bir mazeretle kaçırılanı aynı kefeye koymalarıdır diyor. Şimdi dinleyicimizin ilk baştaki şeyi bir yanlış anlaşılma var orada.
Evet, yanlış anlaşılmış, onu izah edelim. Şimdi e, e, fevt edilmiş namazlar var. E, bir de aynı şekilde bilerek kılınmayanlar var. E, şimdi fevt edilmiş bir özür sebebiyle kaçırılmış. Mesela e, öğleyi e, ya uyuyakalmışım veya sabahı uyuyakalmışım. Ö, e, kaza ederim dedim kuşluk vaktinde, unutmuşum. Öğleyi de bir şey oldu falan, hastaydım, bayıldım, neyse ayıldım falan. Onu da aynı şekilde kılamadım. İkindi vakti geldi. Benim kaza borcum yok. Bu fevt olmuş namazdır. Neyle? Bir özür sebebiyle.
Unuttu.
Unutarak veya şey, evet. Fevt etmiş. Dolayısıyla e, Hanefi alimleri buyuruyor ki iki vakit bir namaz diyor. Bir özür sebebiyle de kazaya kalmış bu. Özür sebebiyle de kazaya kalmış. Dolayısıyla senin borcun da yok. İkindinin sünnetini terk etme diyor. Otur sabahı kaza et önce. Ondan sonra öğleyi kaza et. İkindinin sünnetini de kıl. Kavlin birisi bu. Ama kazaya kalan namaz borcu işte üç vakit, dört vakit e, tertip sahipleri için.
Olmayanlar. Tertip sahipleri için.
Peki bir de yirmi sene, otuz sene kaza namazı. Terk edilmiş bunlar. Artık bunların bu sünnetleri de yerine de kaza kılması lazım artık bunun. Nafileler yerine de kaza kılması lazım. Çünkü borcu çok bunun. Bir an önce bitirmesi lazım. Orada anlatılmak istenen onu. Yanlış anlaşılmış.
Bir başka dinleyicimizin sorusu, e, fıkıh bahsi okunurken davul çalsa da devam edin. E, mektubat tasavvuf bahsi okunurken dünya kelamı söylenirse orada bırakın diye e, Hüseyin Hilmi Efendi Hazretlerine ait sohbetinden bir yazı okumuşlar tanıdıklarımız. Mektubat okunurken konuşulursa okumayı bırakalım mı, anlayamadık bu konuyu diye soruyor.
Efendim bir kere o söz ne dereceye kadar doğru? Nakleden nereye kadar nakletti? Veyahut da orada <coughs> bizzat duyduysa ne dereceye kadar doğru anladı? Biz duymadık. Öyle bir şey duymadık.
Evet.
Ancak e, mesela Allah-u Teala'nın e, evliyasından veyahut da aynı şekilde tasavvuf büyüklerinden bahsedilirken o konulara aşina olmayan birisi gelirse oraya o kesilir buyruluyor.
Kesilir. E çünkü anlamayacak, ona zarar verecek o. Konuşulmaz artık o mesele.
Tasavvuf konusu. Evet.
Tasavvuf konusu. Ama fıkıh meselesi konuşuluyorsa, yani oradaki ifade yanlış, yani davul da çalınsa, yani Hüseyin Hilmi Efendi'nin ifadesine benzemiyor. Öyle değil. Yani fıkıh bilgisi herkese lazım çünkü. Ama tasavvuf herkes anlamayabilir. Ona ters de gelebilir. Dolayısıyla fıkıh bilgisi olduğu zaman, fıkıh bilgisi olduğu zaman e, orada aynı şekilde devam etmeli. Ha birisi gelse de, hani yabancı birisi gelse de, yoksa konuşulsa değil. Yoksa mesela mektubat okurken lazım oldu, orada kestin, konuştun. Sonra tekrar devam edersin. Onun mahsuru yok ki. Onun mahsuru yok ki. Yani kendiler, kendilerine göre hüküm çıkarmasınlar.
Bir başka dinleyicimiz, yedi gün geçen Ramazan'dan oruç borcum var diyor bir hanım dinleyicimiz. Ee, tutardım ama geçen senelerde tutmuştum hep. Şu an hamileyim, yedi aylık. Ee, tutmasam da diğer seneye bıraksam günah olur mu?
Yok. E, tutmayabilir. Hatta e, mesela diyelim ki kendisini bu rahatsız ediyorsa fidye verir. Ama doğumdan sonra saatine kavuşunca da bunları tekrar kaza eder.
Daha önceki bir programda Osman Hocam insanlara iyiliğin hayvanattan daha eftal olduğunu, onların ruhunun olmadığını anlattı diyor. Ee, biz de şöyle duymuştuk, işte bütün hayvanat, tüm canlılar Allahü Teala'yı tesbih ediyor. Burada hani hayvanları daha da böyle aşağılıyormuş gibi bir şey mi anlaşıldı acaba? Neyi sorduğunu anlayamadım yani.
Ben de anlamadım ne işe yaptığını. Şimdi insan eşrefil mahlukat diye kitaplarda açıkça bildiriliyor. Allah-u Teala yani yaratılanların hepsinin üstünde. Yani orada bir fark gözetilmez, hayvanları aşağılayamazsınız gibi bir ifade mi anla- şey yapıyorlar? Anlamadım ben onu.
Yani evet.
Cin, cinler bile insanın altındadır. İnsanların yüksekliği, yüksekleri meleklerin de üstündedir. Çünkü açıkça eşrefil mahlukat diye geçiyor. Yani mahlukatın, yaratılanların en şereflisi. Niçin şerefli? Çünkü Allah-u Teala'yı tanıma kabiliyeti verilmiştir insana. E peki bu eşrefil mahlukat bu şereften kendini azlederse Kur'an-ı Kerim'de yine buyuruyor ki belhum edal. Hayvandan da aşağıdır buyuruluyor. Hayvandan da aşağı. İnsana en yakın hayvanlar içerisinde attır ama at da insanı anlayamaz buyuruluyor.
Şöyle daha iyi anlaşılsın diye sorayım. Ee, insana yapılacak bir, bir insan var, ona bir iyilik, iyiliğe ihtiyacı var. Bir de hayvan var. Tercih birinci derecede insan mıdır?
İnsandır tabii ki.
Evet.
E çünkü hayvana iyilik yapsan ne olacak ki? Allah Teala akıl vermiş, irade vermemiş. İçgüdüleriyle hareket eder bu hayvan. Ama bir insanı aynı şekilde kamil ve mükemmel hale getirirsen bu hem insanlara hem nebatata hem de hayvanlara iyilik edecek. Onlara yardım edecek. İkisinin arasında çok büyük fark var. Elbette ki yatırım insana olur.
Yani uçuruma yuvarlanmış bir araba var. İçinde de bir insan var yaralı. Bir de diyelim ki köpeği var adamın. Önce insan kurtarılır yani.
Önce insan kurtarılır.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.